Vazi hükümlerden ilk ikisi sebep ve şarttır. Bu ikisini birlikte ele almamızın sebebi özellikle sınava çalışan kardeşlerimizin bunları birbirine çok karıştırıyor olmasıdır. Sebep, varlığı hükmün varlığına, yokluğu da hükmün yokluğuna dalalet olan şey demektir. Yani varlığı hükmü zorunlu, yokluğu da hükmü zorunlu kılıyor. Örneğin Ramazan ayının girişi Ramazan ayının orucunu zorunlu kılar. Nisap miktarına malınız ulaşmışsa o zekatı zorunlu kılar. Nisap miktarına ulaşmamışsa zekat vermek zorunda değilsiniz. Ramazan ayı girmemişse Ramazan orucu tutamazsınız ve tutmak zorunda da değilsiniz. Öğlen namazının vakti girmemişse öğlen namazını kılamazsınız. Varlığı hükmün varlığını, yokluğu da hükmün yokluğunu zorunlu kılıyor. Şart ise yokluğu hükmün yokluğunu zorunlu kılar ama varlığı hükmün varlığını zorunlu kılmaz. Örneğin namaz kılabilmeniz için abdest almanız şarttır. Abdest yoksa namaz da kabul olmaz. Yokluğu hükmün yokluğuna dalalettir. Ama abdestiniz varsa illa sürekli namaz kılmak zorunda değilsiniz. Abdestin varlığı illa hükmü doğurmuyor. Ama abdestin yokluğu hükmün yokluğuna dalalettir. İşte sebep ve şart arasındaki farklılık budur kardeşler.